Hiçbir gitti burada.
Be.
Ay geliyor.
Ay geldi üzerime.
Nerede yakın?
Hayır be. Bombala bombala bombala. Bombala şurayı bombalayın. Beni sal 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 bombala bombala bombala. Sal beni, soldan geldi. İkiler solda iki.
Ay birinci canı çok az.
Ya çok yedi.
Oha.
Oğlum sizin buraya hızlı gelmeniz lazımdı. Hep heplermiş bizimkilermiş.
Vallahi çok yedi benden.
Sasuke sana gelemiyorum değil mi?
Gelemez gelemez gelemez. Ya anasını satayım ya. 3x'im bak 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 bak.
Nasıl deriz.
Anca tavan çocuklara yeter.
Havayla giriyorlar. Allah'ım Vafen. Vafen onu yeme lan Vafen. Finişte finişte Allah aşkına.
MS'den bir sağa uçuyor bir sola uçuyor.
Ya.
Ya.
Oğlum keşke bana deneselerdi o tavayı var ya.
Yemin ediyorum getireceğim şuraya S2G'yi koyacağım. Allah beni yaksın. Hayatsız gibi bunları. Yemin ediyorum ligde biz bunları vuruyoruz. Bunlar gelip oyunda çirkinleşiyorlar ya. Dur. Ben gece mesai atmam lazım. Bekle. Aa! Al, Vap'ın bu arada sen şişko saldırısına uğradın ha.
Şimdi Solkay gelecek şey diyecek abi. Uyan uyan.
<laughs> Şerefsiz o Archon senin olduğunu biliyorlardı ya zaten. Yemin ediyorum orada o 3x'im çok kötü gitti ya. Yemin ediyorum 3x'im çok kötü gitti. Oğlum Vural dünden beri şey mi deniyor? Deniyor. Bir dakika. Vural dünden beri One Man Squad deniyor.
Abi oyundan çıkmıyor ki.
Evet evet. Full online. What the fuck? Kozmik de dünden beri full oyunda. O değil galiba. Nerede mavi?
Dur bir arayalım.
Bir arayalım dostum.
Belli platine düşmüş. Oğlum dün çok denedi, çok denedi, çok oyun denedi.
Olmadı ekranı kapadı abi sesi falan.
Ya abicim olmuyor. O adam oyunda görüyor iki tak diye geliyor. Ya şu nick değişimi muhabbetine bizim de girmemiz lazım. Abi alanındayım, terso düşürürüm solusu. Solusu nane yedi arkadaşlar. Böyle abi yok ki. Bekleyeceğiz. Finalde tavayı yediler ya. Bunlar final düşünmüyorlar. Ben bunlara attım ya o kılaçı. O tavayı yediler ya. Onun acısını daha çıkartmaya çalışıyor şerefsizler. Koluna kadar ilk bayılan öder. Yok be. Tava saçma olmadı. Saçmalamayın. Ne alakası var? Kendi aramızda takılıyoruz. Rago boş çar. Rago şimdi maça odaklıdır o.
Ben şimdi o Solkay'ı nasıl Berkin'e şikayet ediyorum izle abi ligde.
Dur. Abi kusak siz mi olmalı bilmiyordu. Ya kardeşim. Her finale çıkamayan dur. Her hafta sonuna çıkamayanın derdi olmuşuz. Demek ki zamanında çok koymuşuz.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Hak veriyorum. S2G'ye söylemeyeceğim ama bu durumu.
Abi keçi abi face alamıyor beni.
Sonra gene sıkıntıya girmeyin. Üzülürsünüz.
Abi yok mu Sasuke?
Yok. Uyuyor.
Ben de
20 saat uyuyor.
O çıldıracak, çıldırarak gelecek şimdi.
Hastaydı bir galiba.
Aku şişkosu nerede? Ha? Nerede o şişko? Ben burada ses atarsam oyunda dinleyebiliyor mu?
Abi yok diye biliyorum.
Dinler.
Yok yok yok.
Ha maçtayken dinleyemiyor doğru.
Mavi nerede?
Uyuyormuş abi.
Mavi uyuyor muymuş?
Açmadı.
Oğlum bu uyumaz.